Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Gun Shop Simulator oynuyoruz gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, burada kutularımız falan var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son neler almıştık bir bakalım. Böyle kask almıştık. Evet arkadaşlar, böyle dizelim. Böyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Böyle bunları da böyle atalım. Burada ne vardı? Mermilerimiz. Böyle dizelim. Böyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar silah da alamadık ya. Paramız etmemişti en son. Fiyatı yüksek sanırım ya da biz böyle alalım. Bu nedir? Böyle buraya indirelim. Evet arkadaşlar, böyle silahçımızı açalım. Bakalım, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu geliyor sanırım. Evet böyle. Bu geliyor mu? Böyle buradan geçsenize. Gelin. Gelsenize. Yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bunlara geçelim. Gün sonra böyle. Evet arkadaşlar. Böyle buyurun. Bakın acaba bu gelecek mi arkadaşlar? Böyle buyurun. Evet. İşte geliyor. Size bir şey diyebilir miyim? Sizin korumanız olabilir miyim? Cidden para için de yapmayabilirim. Korumanız olayım mı?
Gelin silah alın kendinize. Ama sizin korumanız da olurum. Evet arkadaşlar, neyse. Şimdi kendine... Evet. Böyle buyurun. Bakalım gidecek mi? Gitsene. Bak ya arkadaşlar. Arkadaşlar silahçımızı açmamışız. Biz de müşterinin gelmesini bekliyoruz ya. Hadi. Bakalım bu gelecek mi? Ben de sanıyorum silahçıya açmıştım, açık kalmıştı falan. Yok. Evet evet evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. Böyle buyurun. Başka bir şey ister misin? Arkadaşlar bunu anlamadım. Böyle yaptım. Sanırım evet. Böyle. Evet arkadaşlar, böyle yapalım bunu da. Siz de hoş geldiniz. Evet böyle. Böyle buyurun. Evet, siz de hoş geldiniz. Tekrardan. Evet, böyle buyurun. Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Böyle.
Hoş geldiniz. Böyle buyurun. Bakalım arkadaşlar, alabiliyor muyuz silah? Yok, daha alamıyoruz sanırım. Evet. Böyle buyurun. Siz de hoş geldiniz. Ve asfaltın veriyorduk. Evet, böyle buyurun. Evet, böyle geçelim. Evet, evet. Başka bir şey ister misiniz? Arkadaşlar sadece yağ mı ne kalmış artık? Arkadaşlar bu silah yağıydı değil mi? Evet. Olur böyle. Böyle buyurun. Böyle buyurun. Evet. Evet. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, böyle. Böyle. Evet arkadaşlar, sanırım 8. seviyede olduk. Parası üstü yoktur. Olmuş. Evet, bakalım arkadaşlar silah alabiliyor muyuz? Yok, daha alamıyoruz.
Baş. Evet arkadaşlar, 7.62 de var. 300 mini mermi de var. Arkadaşlar bunları bir alalım. Bir saniye böyle. Evet arkadaşlar, hızlıca böyle bir alalım. Böyle. Durun fiyat yenilelim, durun durun. Evet arkadaşlar, böyle ekleyelim. Fiyat. Bu ne? Evet böyle. Bunu da ayarlayalım bir saniye. Böyle yapalım onu. Evet. Böyle buyurun, böyle buyurun. Ne? Yanlışlıkla fazladan verdim. Tamam al. Şuna gidebilirim. Evet böyle. Belki fazladan para alabiliriz ama alamadık ya. Evet. Böyle buyurun.
Evet. Evet arkadaşlar, gün sonu. Bakalım. Arkadaşlar, bir tane silah alalım ya. Silahımızı alalım önce arkadaşlar. Bunları satarsak acaba silah alabilir miyiz? Bunlar kalmış. Alırız ya bence. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Böyle buyurun, böyle buyurun, hoş geldiniz. Evet. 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 Evet arkadaşlar, silahımızı böyle sipariş verelim. Arkadaşlar, bence bunu sipariş verelim. Böyle. Arkadaşlar, silahımızı şimdi böyle kapatalım bir. Böyle geldi. Evet. Arkadaşlar, fiyatında değişiklik olmuş mu bir bakalım. Evet arkadaşlar, yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Videodan çıkmadan videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.